Uluslararası kamuoyunu göçmenlerle dayanışmayı güçlendirmeye davet ediyoruz. Sınır dışılara son, birlikte yaşamak istiyoruz.
Sınır dışıları derhal durdurun.
Birlikte yaşamak için önce bu eylemin konusu da olan çok acil mesele var. Bu hukuksuz, yasa dışı, sınır dışı uygulamalarına son verilmesi. Biliyorsunuz Türkiye'de özellikle Suriyeli mültecilere yönelik bir sınır dışı etme, bir toplama, İstanbul'dan gönderme operasyon söz konusu. Bir süpürge operasyonu diyelim buna. Bunun durdurulması gerekiyor. Özellikle de sınır dışı etmelerin durdurulması gerekiyor. Çünkü bu geri göndermeler, hukuksuz uygulamalar, temel bir insan hakkı olan geri gönderilmeme hakkının ihlali olan bir uygulama. Öncelikle bunun durdurulması gerekiyor. Ama daha genel olarak diye soracak olursanız bu toplumda yaygınlaşmakta olan göçmen karşıtı, ırkçı tutuma karşı bir tepki oluşturmak, bir set oluşturmak gerekiyor. Çünkü ülkemizde ekonomik krizle beraber özellikle göçmenleri, Suriyelileri ve genel olarak mülteci ve göçmenleri hedef alan, onları sanki işsizliğin, yoksulluğun, krizin sorumlusuymuş gibi gösteren bir tutum hasıl olmaya başladı. Çeşitli siyasi parti temsilcileri de ne yazık ki bu ateşe odun taşıyorlar. İçişleri Bakanı Soylu'nun da son dönemdeki açıklamaları yine bu istikamette ve toplumda da genel bir kabul görmeye başladığını görüyoruz bu göçmen karşıtı hissiyatın. Hemen bütün siyasi partilerin tabanında ırkçı demeyelim ama göçmen karşıtı bir duyarlılık gelişmeye başladı. Buna karşı bir set oluşturmak gerekiyor. Bu insanları unutmayalım. Göçmenler sadece Suriyeliler değil.
Göçmen ve mültecilerle LGBT artıların sorunlarının ortaklaştığı çok fazla nokta var. Burada büyük bir kesişimsellikten bahsetmek mümkün. Benzer ırkçılık biçimlerini yaşıyoruz aslında. Sorunlarımız çok ortak. Bu nedenle göçmen ve mültecilerin yanında olduğumuzu göstermek için bugün buradaydık. Öncelikle sağ popülist politikaların önünün kesilmesi gerektiğini düşünüyorum. Popülist söylem gittikçe hakim hale geliyor toplumda ve bu da ırkçılığı besliyor. Birlikte yaşamayı öğrenmemiz lazım ki bu da bugün burada eylemini gerçekleştirdiğimiz inisiyatifin de ismi aynı zamanda Birlikte Yaşamak İstiyoruz inisiyatifi.
Birlikte yaşamak için öncelikle konuşmamız gerektiğini düşünüyorum. Bu da belki Türkiye'de Suriyelilerin ilk geldiği yıllardan beri ilk defa bu konuları konuşmak için bizim için bir alan yaratan bir eylem olduğunu da düşünüyorum. Son günlerdeki kadar herhalde hiçbir zaman bu konularda bizim fikrimiz sorulmamıştı Türkiye'de ve belki de ilk defa bu konuları bu kadar kamuya açık bir şekilde tüm şeffaflığıyla tartışmak ve burada yani neredeyse her kesimin fikrini beyan etmesinin çok önemli olduğunu düşünüyorum.